Yıllar sonra.
Süper. Nasıl bir konsept bekliyor bizi?
Valla iki tane dev kadın şarkı da söylüyor. Ufak danslar da yapıyor, espriler de yapıyor. İnteraktif insanlarla da ilgileniyoruz. Keyifli bir proje. Bundan sonra ver elini Dubai, ver elini Kıbrıs, ver elini bütün düğünler, ver elini ne bileyim bayi toplantıları, öyle dolaşacağız.
Bu proje peki nasıl ortaya çıktı? Bu ikili nasıl bir araya geldi?
Benim dahiyane fikirlerimden yani bir şarkı kovalıyordum Aslı Zen'den. 2 sene önce bana şarkı yapacaktı, 2 sene geçti. En sonunda Almanya tesadüf geldi. Sonra ben onu orada yakaladım. <laughs> Şarkı alırken, ay dedi bu şarkı da beraber de söyleyebiliriz deyince ben de birden şimşek çaktı beraber derken, aa sahnede de olabilir bu dedim. Öyle gelişti. Şimdi de bu noktaya geldi yani.
Sosyal medyada tekrardan dans etmeniz de çok konuşuldu. Gittiğiniz davetlerde ricaları da kırmıyorsunuz.
Yo, dans etmiyorum ben.
Ya şey değil, ya eşlik etme hani şey anlamında, o anlamda değil.
Sadece yani çünkü herkes arkadaşım olduğu için en son kaldığım sitede benim dostlarım onlar.
Evet, evet. Hı hı.
Böyle hani halk, herkes böyle bir motive olsun, moralleri düzelsin diye böyle hep beraber bir şeyler yaptık. Onu da herhalde dansa dönüyorum zannetmişler ama öyle değil.
Hı hı.
Dansa dönmüyorum.
Müzik devam edecek diyorsun.
Sahnelere dönüyorum, dansa dönmüyorum. Onu bir altını çizeyim. <laughs> Yani dansı özlemedim, sahneleri özledim. O yüzden geliyoruz.
Sizden sonra böyle tap bir isim çıkmadı. Yani dans eden birisi çıkmadı. Bunun sebebi neye bağlıyor?
Olur mu var ya, Didem'im var benim ya. Muhteşem dans ediyor, inanılmaz güzel dans ediyor. Müthiş yani, olur mu?
Evet, peki
Var, bir sürü dansçılar da var. Tabii hani görmüyorsunuz ama ben görüyorum yani çok iyi dansçılar var.
müzik demişken de şimdi kadın ve erkek eşitsizliği bu yine gündeme geldi. Zaten hep gündemde ama yine çok konuşuluyor. Özellikle oyuncular anlamında kadın oyuncuların daha az ücret aldığına dair hep konuşmalar var.
İnanın o konuyu, sektörü bilmiyorum. Bir yorum yapamam.
Müzikte de kadın sanatçılar daha çok işte nasıl söyleyeyim linç ediliyor yorumları var. Buna katılıyor musunuz? Hani Melek Mosso'yla mesela röportaj yaptığımızda kendisi şey demişti.
Linç ne yapacak?
Hani bir kadının müziğine değil de direkt kıyafetlerine bakılıyor. Kıyafetleri eleştiriliyor, metalaştırılıyor.
Şöyle yapalım mı?
Bir erkeğin ceketi neden konuşulmuyor dedi.
Şöyle yapalım mı? Ben 21'inde bir çıkayım. <laughs> Ondan bir havayı koklayayım. Ne oluyor bitiyor. Ondan sonra eskisi gibi gene çat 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 yorumlar yaparız. Şimdi çok işime odaklandım. O konuları bilmiyorum. Girince göreceğim.
Yani
Öyle gelin. <laughs>
yılbaşında var peki bir plan?
Yılbaşı, biz çok yılbaşına geç kaldık ama Aslı bir yıl önceden sahne almıştı. Sanırım yılbaşında İzmir'de olacak ama ben bilmiyorum, henüz daha karar vermedim.
2024 nasıl geçti sizin için?
Bir değerlendir.
Çok şükür. Çok güzel geçti. Sevgiyle kabul ettim. Sevgiyle göndereceğim. Geleni de sevgiyle kabul edeceğim.
25'te neler bekliyorsunuz ondan?
İzleyip göreceğiz bakalım. Güzel şeyler olsun. Güzel şeyler için niyet ettim.
İyi olan, kalbi merhametle dolu olan, iyi olan herkes kalbinin ekmeğini yesin diyorum.
Asena Hanım, kırgın olduğunuz birisi var mı? Evet, sektörden.
Sektörden kırgın olduğunuz birileri var mı?
Yok. Hayat o kadar kısa ki. <laughs> Güzelliklerle geçsin, ne diyeyim. Yani.
Ya da şey yani ya yo anlamda kırgınlık şeyinde demeyeyim de örnek veriyorum <laughs> popüler olduğunuz zamanlarda hep yanınızda olan, ben de çıkayım seninle beraber sahnelere deyip de sonrasında siz birazcık ara verdikten sonra size de mesafe koyan, ara veren birileri oldu mu?
İşinize gelmedi galiba. <laughs> Oğlum ben saçlarımı boşuna ağartmadım. <laughs> Yok, benim öyle zaten bir samimiyetim hani yok. Ben kendi halimde bir dansçıydım. Kendi işini yapan, kimseye karışmayan, etmeyen, öyle de devam ediyor. Yani ama herkes birbirini, beni mesela sektör sizler dahil, başta sizler olmak üzere hep sevdiniz, hep bağrınıza bastınız. Benim kimseye kötülüğüm yok, kimseye bir herkes paylaşsın isterim. Ben bir yay burcuyum, ister istemez. Yani yapısal olarak doğduğumda zaten hep böyle birlikte paylaşalım, yiyelim, birlikte gezelim. Hep öyleydim, hep hiç değişmedim de yani.
Evet. Peki sahneye çıktığınızdan itibaren hiç engellerle karşılaştınız mı? Arkanızdan kuyu kazanlar oldu mu?
Daha çıkmadım sahneye. <laughs> Çıkacağım.
İlk zamanlardaki.
İlk zamanlarda 20 küsür sene önce. Yo yani. Bak yine söylüyorum.
Ya herkes destek olmuş galiba size.
Yay burcu tuttuğunu koparır. Hiç. Yürür gider. Onun dostları sağ olsun, sevenleri sağ olsun. Onun ilerlemesini isteyen, büyümesini isteyen herkes hep geldi benimle. Hala da öyle. Çok şükür.
Yani arabanızda hayırlı olsun diyelim mi yoksa zaten var mıydı?
Vardı. Vardı. Eşimin bana hediyesi.
Hı. Romantik midir peki genelde?
Çok.
Sever mi böyle güzel lüks hediyeler paylaşmayı?
Şöyle bir sürpriz yapar mesela, hazırlar, onu söyler gelir. <laughs> Tutamıyor.
Sürpriz.
<laughs> Diyorum ya, anladım şimdi ben bundan. Yani mesela diyelim ki bir ceket alacak bana. Sana bir sürprizim var, ceket aldım. Böyle.
Eli açık mıdır? Yani size karşı.
Çok şükür. Benim babaannemin bir lafı vardı rahmetli. Kızım, alacağın adamın, ileride evleneceğin adamın eli de cimri olmasın, yoksa gönlü de cimri olur. O yüzden benim eşim dünyanın en merhametli adamıdır. Tuttuğunu masaya oturtturur, bir şey olur koşuşturur. Bazen hani herkesin sıkıntıları oluyor mesela. Kendi sıkıntısını bırakır, karşısındakiyle ilgilenir. Öyle bir insan. Çok şükür, Allah'ıma bin şükürler olsun, öyle bir kocam var.
Maşallah diyelim biz de. Peki çok teşekkür ederiz efendim.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Görüşürüz.